Hey bayan, aşağı bakın. Ne? Biraz bozukluğunuz var mı? Hey, ne pis. Kendini benden daha mı üstün sanıyor? Ona bir ders vermenin zamanı geldi. Birinin hayatı değişmek üzere. <clears throat> Yine ne var? Ay! Zenginden fakire, kurşun at meteliğe. Ne? İyi şanslar. O korkunç. Paramı geri istiyorum. Arabamın olmasını özledim. Ve yemeğimin. O pizza mı? Yaşasın. Ama ben ne yapıyorum ya? Hayvan mıyım, neyim? Ama midem fena kazınıyor. Ah, ortalıkta kimse de yok. Şuraya doğru yanaşayım. Aldım. Ah, saçma. Ah, hadi bakalım. Ay! Aa, selam. Ne haber? Bu senin için. Umarım insanlar gelir. Ne? Bu akşam bedava piknik mi var? Dualarım kabul oldu. Oh, hamburgerler. İyi de bu ne? Ah, hiç elbisem yok ki. Öf, sevimli bir elbise bulmalıyım. Ah, o birinin eski eşyaları mı? Benim için de yeni eşyalar. Alışverişe çıkmak gibi. Ah, belki de olur. Aa, yok. Yok. Delik deşik. Ah, burada işe yarar bir şey yok. Bir dakika, bir fikrim var. Köşesini şöyle kes. Artık sevimli yeni bir bluzun var. Delikler artık işe yarıyor. Kim bunu atmış böyle? Işıl ışıl. Yok, kemer olarak çok daha güzel olur. Ne diyebilirim ki? Modaya yatkınlığım var. Piknik partisine hazırım. Ah, neredeyse unutuyordum. Biletimi almalıyım. Ah, havada 50 derece mi ne? Ah, bu gözlükler kesmez ama. Yine de hiç yoktan iyidir.
Ha? Güneş nereye gitti? Ah, olamaz. Yağmur mu? Ah, bir yere saklanmalıyım. Ah, hala ıslak mı? Şimşek yıldırım yok sonuçta. Çekil şuradan çöp. Bir dakika. Çözüm gözümün önündeymiş. Burası kuru ve etrafı da görebiliyorum. Bayağı da yağdı ha. Oo, herkes gitmiş mi? Tek kişi için çok uygun masa. Ah, işte geldiniz. Menüyü buyurun hanımefendi. Burada bir sürü güzel şey var. Ama ya fiyatları? Aa, ne kadar param varmış? Hadi ama bayan. Aslında şu iyi. Yulaf ezmesi. Aha, tamam. Ah, böyle yerleri özlemişim. Ha, o Eni mi? Müthiş görünüyor. Yaşasın. Selam. Seni görmek çok güzel. Konuşacağımız o kadar çok şey var ki. Hayatta inanamazsın. Şunun üstündeki paçavralara bak. Ve pörsümüş saçlarına. Sen de kimsin? Ha, benim Kate. Ha, çok komiksin. Sen ve ben en iyi arkadaşız. Ah, onu Photoshop'la mı yaptın? Ben korkmaya başladım şimdi. Eni, dur. Bunun derdi ne ya? Hayatımın en kötü akşamı. Yulaf ezmeniz bayan. Afiyet olsun. Biraz sade görünüyor. Ya fındık ve meyveler nerede? Resimde öyle görünmüyor. Of, peki fazladan lezzet mi istiyorsunuz? İşte. Oldu mu şimdi? İnanılmaz ya. Ama bir şeyler yemek zorundayım. Bu hiç iştah açıcı değil. Tadı daha da beter. Bir dakika, bunu düzeltebilirim. Eğer beynimi kandırırsam bu şeyin tadının leziz bir hamburger olmasını sağlayabilirim. Ah, sıcak erimiş peynir ve sıcak leziz bir köfte. Ah, tadını alabiliyorum. Oo, en sevdiğim. Evet, bu pizza tadında hayatımın en güzel yemeği.
Aa, tamam, bunu yapabilirim. Ay Eva yeni bir sırt çantası mı almış? Keşke ben de bir tane alabilseydim. Ama alamıyorum. Neredeyse vardım. Of ya! Ay! Hey! Sosislim! Bu tişört yepyeniydi. Aa, çok üzgünüm. Neyse, olur öyle şeyler. Bunlar ders kitapların mı? Aslında belki sana yardım edebilirim. Tişörtünü al ve şöyle kavisli kes. Kumaş makası ile kessen daha iyi olur. Güzel. Sadece alt kısmı gerekli. Altına iki küçük kesik at. Esnek bir ipe bir çengelli iğne tak ve sonra dikişin içinden geçir. Parmaklarınla ittir. Tamamen içinden geçince uçlarına büyük düğümler at. Üst kısmını aşağıya katla. İpi yerleştir ve dikip kapat. Artık ipli bir sırt çantan oldu. Beğendin mi? Vay canına. Hadi içine dolduralım. Bayağı da şey aldı ha. En iyi yanı da bedavaya geldi. Nasıl görünüyor? Çok borçlandım. Görüşürüz. Ayakkabın. Ha, neredeyse unutuyordum. Hatırlattığın için teşekkürler. Of ya, bu resimler çok güzel. Hele bu. Müthiş. Manikür iyi olurdu aslında. Tırnaklarım eciş bücüş oldu. Bir dakika, bir fikrim var. Kendi kendime oje sürebilirim. O kadar zor olmasa gerek değil mi? Ay, hepsi kurumuş. Yanlarından biraz kazısam. Hala mı gelmedi? Hadi ama dibinde biraz kaldığını biliyorum. Kate, sen ne yapıyorsun? Yeni bir dans hareketi mi bu? Anladın mı? Bunlardan mı istiyorsun? Böyle tırnaklar için neler vermem. İşte, tada! Hayır, ben oje istiyorum. Ha? Peki, sanırım buna bayılacaksın. Fırçaya biraz ruj sür. Ve tırnakları bununla boya.
Oje gibi duruyor değil mi? Ama daha işimiz bitmedi. Üst katmanı sürmeliyiz. Böylece bulaşmıyor ve güzelce parlıyor. Şimdi tam oje gibi oldu. Çok güzeller. Vay canına, bu çok eğlenceli. Hadi ayak parmaklarımı da yapalım. Ayaklarına mı? Ellerinle uyumlu olmaları için. Ha, bunu kendin yapmalısın. Ne dersin, parasız idare edebilir miydin? Tek gereken biraz hayal gücü ve olumlu düşünmek. Ve muhtaç durumda olanlara biraz yardım etmek de harika olur. Bunları izledin mi? Daha fazla eğlenceli video için YouTube kanalımıza abone ol.